edesis sisteminin değerli kullanıcıları, edesis sisteminde birden fazla sınav kullanılarak ortalamaya göre sıralı liste, öğrenci bazında sınav listesi, sınıf ortalama listesi gibi raporları nasıl alınır bunları anlatacağım. Sınav modülü altında sınavlar sekmesine tıklanır. Raporlar kutucuklarına herhangi birine tıklanır. Açılan sayfada yukarıda bulunan okul sekmesine tıklanır. Örnek olarak ben on ikinci sınıflar için bir uygulama yapacağım. on ikinci sınıfları seçiyorum. Dönem seçilir ve sınavlar getirilir. Örnek olarak bütün T Y T'lerden oluşan bir rapor alacağım. Dersleri getiriyorum. Tüm dersler olmasını istiyorum. Filtre getir seçeneği kullanıyorum. Burada da tüm filtrelerin olmasını istiyorum. Rapor seçiniz kısmında ortalamaya göre sıralı liste almak istiyorsam bu seçenek kullanılabilir ve rapor oluştur butonuyla rapor oluşturulmuş olur. Sistemde öğrencilerin girmiş olduğu on dört T Y T'ye göre ortalamaya göre başarılıdan başarısıza doğru bir sıralı liste oluşturdu. Öğrenci bazında sınav listesi oluşturmak istiyorsam eğer, öğrenci bazında sınav listesi seçeneği seçilir, rapor oluştur butonuna tıklanır ve raporumuz hazırlanır. Her sayfada bir öğrencinin bilgileri olacak şekilde raporumuz hazırlanmıştır. Son olarak da sınıf ortalama listesini göstereceğim. Rapor seçiniz kısmından sınıf ortalama listesi seçilir. Rapor oluştur butonuna tıklanır. Raporumuz hazırlanmıştır.